Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı pazartesiler. Borsamız güzel açıldı. Yeşillerde on bin sekiz yüzlerde. İnşallah hani bu hafta on bir binleri kırar da güzel bir yerlere doğru yöneleceğiz. E, borsamız on beş on altı binlere doğru yönelecek. Lidya Enerji'ye devam. on üç bin beş yüzlerde şu an. E, Lidya Enerji'yi toplamaya devam. Artemis e, biz otuzlardan vermiştik Artemis'i. Düşmüştü yirmi sekiz yirmi altılara kadar düşmüştü hocam. Ne olacak bu Artemis diyenlere bugün tavan yaptı. otuz dörtlerde ve kırklara kadar söylediğimiz orta vade söylemiştik değil mi arkadaşlar? Bak Artemis'i otuzlardan orta vade söylemiştik. Sonrasında düşüşler yaşadı. Biz hala alınır dedik. Artemis bu halı sektöründe, tekstil sektöründe Artemis halı güzel dedik. Şu an tavan yaptı ama daha yolu gidecek. Artemis halı elinde olanlar devam. Peker Gayrimenkul e, tavan vurdu gene. Sayın Hocam selamlar. Artemis halıyı alın. Artemis halı gidecek. Lotu güzel, karı güzel diye beğendiğimiz Artemis. otuz dörtte tavanlarda ama daha gidecek Artemis. Artemis'in yolu uzun arkadaşlar. Bizi dinleyenler, Artemis alanlar. Artemis'in yolu uzun. Lidya Enerji on üç bin beş yüzlerde artı dörtler yaptı ama Lidya Enerji'ye devam. Bakın çok sığ bir hisse, lotu az bir hisse, karı çok güzel. Bence hiç korkmayın ve hiç korkmayın. Lidya Enerji'yi buralardan toplayın. Lotu hem çok az hem de karına baktığımız zaman gerçekten kat be kat sermayesinin sermayesi düşük bir milyar e, dokuz yüz bin gibi sermayesine karşı kat be kat karı var. Lidya Enerji'yi toplayın. Hiç korkmayın arkadaşlar. Toplamaya devam. E Plus için çekeriz. T G S dış ticaret ikinci tavan daha gidecek. Beğeniler gelsin. Aleykümselam. Fenerbahçe'ye gelmesi, Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelsen olur, <laughs> gelmesen olur. Onlar önemli değil Melek kardeşim ya. Artemis Halı'yı satmıyoruz. Bizim söylediğimiz zaman yirmi dokuz otuzlardan otuz birlerden Artemis alana Artemis'e devam. Tamam. Lidya Enerji bugün artı dört yaptı. on üç bin beş yüzde Lidya Enerji toplayın bakın. Hiç korkmayın. Lidya Enerji toplayın arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz. Aleykümselam dileyelim. Borsamız e, güzel bir açılış yaptı. Haftanın başlangıcı olmasına rağmen pazartesi itibariyle güzel bir açılış yaptı. E, on bin sekiz yüzlerde ama ben on bir binleri kırarsa on beş binler, on altı binler çok rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Hamza Gültepe selamlar. Adana'ya selamlar. Hamza abim nasıl durumlar Adana'da? Sıcak mı Adana?
Peker geliyor yine tavanlarda. Lidya Enerji'ye devam. Teşekkür ederim. Sumas yaprak binleri aşar mı? İlk hedefimiz binler zaten yaprakta. Şöyle bir beğenilere basalım. Yeni gelen arkadaşlar da kanalımıza abone olsunlar. Öncelikle Melih kardeşim, Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye geldi mi? Benim haberim yok. Geldiyse, yani spor haberlerini fazla takip edemiyorum. Geldiyse Fenerbahçe için hayırlı olsun. Fenerbahçe artık yani bilmiyorum. Kerem Aktürkoğlu da o kadar şampiyonluk için etkili olur mu bilmiyorum ama anlaşmalar falan yapıyor. Bu Chobani anlaşması da, bu Stars'ındaki Chobani anlaşması da biraz ilginç oldu. Çünkü adamlar e, Doğu kökenli ama Kürt ya Doğu kökenli ama e, Amerika'da ürettikleri Chobani markasını Yunan yoğurdu diye, Girek yoğurdu diye pazarlamışlar. Şimdi Türk yoğurdunu, ismi bile Türkçeden geçen yoğurdu, Yunan yoğurdu diye Amerika'da pazarlayan, Amerika'ya Yunan yoğurdu olarak e, satış yapan bir Chobani şirketini bence e, bir, her şeyi yapıyor, güzel para kazanıyor ama böyle tarihi şeylere, böyle gastronomi alanında böyle saçmalamasa iyiydi. Yoksa e, Fenerbahçe'nin de biraz böyle e, alırken dikkatli olması lazım. Her şey para değil. Böyle kültürümüzü e, dünyanın bütün dünyanın yo- <laughs> Türk yoğurdu olarak bildiği yoğurdu e, Grek yoğurdu tanıtamaz. Erzincanlı ama Kürt kökenli ve de e, dünyaca ünlü Türk yoğurdunu Amerika'da Grek yoğurdu olarak pazarlamış birisi. Bence hoş değil. Hoş değil. Bir de Yunanistan'da böyle hani gastronomi alanda birbirimizle şey olmuşken e, bir yoğurdumuz var. Onu da o şekilde pazarlaması, yani Chobani midir, Kobani midir? Biraz e, bu konulara dikkatli olması gerekir ve bir, bir an önce o Girek yoğurdu markasını değiştirmesi gerekir. Onun dışında inşallah Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun. Kerem Aktürkoğlu eğer aldıysa. İşte Shakhtar Beşiktaş eleseydi ama e, Ukraynalılar da ne olursa olsun futbolu biliyorlar yani. Sovyetler Birliği'nden beri çok iyi biliyorlar. Onun için e, şu Ukrayna takımlarına Beşiktaş'ın bir türlü şansı yaver gitmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu kesin. O kesin. Lidya Enerji'yi toplayın. Artı dörtlerde ama korkmayın, toplayın bakın. Lidya Enerji'yi toplayın arkadaşlar. WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Bugün sıcak. Fazla uzun ya tutamayacağım canlı yayınımı. Biraz yoğunum. on beş dakikalık falan yapmayı düşünüyorum. O yüzden e, bütün söylediklerimizi dikkatli bir şekilde dinleyin.
Antalya'dan selamlar Necati İlgenç. Raider'ın bölünmesini bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok. Kanalımıza yeni gelenler de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Herkes e, her ne kadar yeni hisseler üzerinde yoğunlaşmaya çalışsa da bakın Lidya Enerji gibi hisselerde gerilemiş on yedi binlerden gelmiş hisseleri alın. Korkmayın. Buralar sizler için alım yerleri. Onun için korkmayın. Alın. WhatsApp numaram biliyorsunuz beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Açıklama kısmından da mevcut. Oralardan yazın. Sizlere en iyi şekilde WhatsApp grubumuzda faydalı olmaya çalışacağız. Bizim buralar serinledi demiş. Evet serin. Sayın hocam. E, <coughs> iki gün önce, üç gün önce ben de Artvin'e geldim. Sizin oralardan geçtim oradan. Artvin Arhavi'ye misafir olduk. Gerçekten çok serin. Serin derken yani iyiydi. Neden Türkiye'de Yunan yoğurdu yapmış size katılıyorum. Çünkü orada pazarlama isteğindendir. Ama böyle şeylere dikkat etmesi gerekir. Marbile şu Marbile Turunç şu an için gündemde yok. Körfez'den selamlar. Yaprak ve Bobet'e devam. Tarık kardeşim selamlar. Halk G O'ya devam. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Beğenilere basalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bahtiyar Ferah aleykümselam. Hangi şehir orası demiş. Değerli kardeşim burası Nevşehir. Burası Nevşehir değerli kardeşim. Şöyle like'ları beğenileri es geçmeyelim. Herkesi beğenilere bassın. Bir kanalımıza abone olalım. Kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Anele gidecek mi? Gidecek daha. Daha Anele daha buralar otuz bin, otuzları göreceğiz. Anele'de. Anele elektrikte. O iptal oldu Melih kardeşim. O iş iptal oldu. Bugünkü hissemiz Lidya Enerji'ye devam. Artemis olanlar. otuz dörtten tavan alanlar devam. Artemis'i hala alabiliriz. Endeks beklentimiz on beş on altı binler daha. Seçim vaadi olur mu demiş. Seçim seçim bunlar düşünmüyoruz şu an. Biz borsamıza bakıyoruz. Borsanın gidişatı hakkında on beş on altı binler inşallah. Şu an doksan kişi, hemen şöyle bir beğenilere basalım. İsmail Elvan. Ulun ve Söküğün almaya devam edelim. Tabii ki al. Tabii ki al. Buğday, un e, fiyatlarını biliyorsun. Ekmek fiyatlarına zam geliyor. Buğdaylara zam geliyor. Toplayın. Sökeğini, uluğunu orta vade, aylık. Hiç korkmadan toplayın. Onu tekrar tekrar söyleyeyim. Şöyle beğenilere basalım. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza bir abone olalım arkadaşlar. Şu an seksen doksan kişi var. Hemen şöyle beğenilere basalım. Beğeniler az kalıyor.
Gürsel Turizm'e daha e, gerek yok. Yeterince kazandık. Artık vedalaşması ne gerekir? Kuşadası, Kuşturun, Lotu, Lidya, Yeşil Enerji'den daha az hocam demiş. Hayır. E, karşı ne kadar Melih kardeşim baktın mı? E, Lidya Enerji daha az. Emin iş gidecek günlere. Like'lar gelsin arkadaşlar. Like'ları görelim. Beğenileri görelim. Şöyle beğeniler gelsin arkadaşlar. Beğenileri görelim. Ali kardeşim selamlar. Like'lara bir basalım. Like'lar gelsin. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenler abone olsunlar. Haftayı güzel açtı borsamız. Yeşilleri de açtı. Daha da devam edeceğiz inşallah. Aleyküm selam. Bünyamin Baltacı hoş geldin. Değerli kardeşim hoş geldin. Proje hissemiz olacak tabii. WhatsApp grubumuza bekleriz. Proje hisselerimiz de olacak. Gidecek hisselerimiz de olacak. Hiç korkmayın. Bizde hisse tükenmez. Biz işimiz borsa, işimiz borsacılık, yatırım uzmanlığı. O yüzden bizde her zaman için mevcuttur. Bilmiyorum sizin orada nasıldı ama Karadeniz Karadeniz güzeldi Sayın Hocam. Ben beğendim. Çok da memnun kaldım. Karadeniz de güzel. Arhavi de güzeldi. Eminim ki Ordu'nun da sizin oralar da güzeldir ama e, insan gezmeye doyamaz tabii. Ahmet Sağlam hoş geldin.
Bizim hissemiz Lidya. Çünkü karı çok güzel Melik kardeşim bakarsan. Kenan Akın aleykümselam. Biz Lidya enerjiyi toplamaya devam ediyoruz. Artı dörtlerde bugün. Ee, WhatsApp numaramızdan sabah da verdik ama daha da gidecek. WhatsApp numaramızı herkes bekleriz. Bu canlı yayını fazla uzun tutamayacağım. Söylediğim gibi on beş dakikalık yapmayı düşünüyorum. O yüzden kanalımızı payla kanalımızı, videolarımızı paylaşmayı diğer arkadaşlarınıza, çevrenize, eşinize, dostunuza, hatta çocuklarınıza dahi kanalımıza abone edelim. Kanalımız büyüsün inşallah. Daha çok güzel hisselerde hep birlikte nice canlı yayınlarda birlikte olacağız. Kazanmaya devam edeceğiz. Kazanacağız. Alkar'a devam. Alkar'a devam. Alkar'a devam. Beğeniler gelsin. Beğenilere de basalım arkadaşlar. Şöyle ekrana bir çift tıklayalım. Bir beğenilere basalım. Alkar'da hedefimiz iki bin lira, onu söyleyelim. Bu canlı yayını on beş dakikalık yapmayı düşünüyor idim. Ya da on beş dakikalık yapacağım çünkü bazı işlerim var. Yoğunum bu aralar. Bizi dinleyenler inşallah kazanmaya devam edeceğiz. Bizi takip edin. Bakın zaten ben hisseler veriyorum buradan. İlla ki e, özel bir hisse beklemeyin. Bakın e, Artemis'i orta vade alın dedim. Artemis yükselmeye devam edecek. Emir Sefa günaydın, hoş geldin. Like'lar gelsin arkadaşlar. Like'lar gelsin. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. on beş dakikalık canlı yayınımın sonuna geldik. İnşallah bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Ee, uzun canlı yayınlar da yapsak bazen e, kısa canlı yayınlar hepsinden iyidir. Görüşmek üzere arkadaşlar. on beş dakikalık canlı yayınımın sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.